Avrupa Konseyi Başkanı Donald Tusk mültecilere Avrupa'ya gelmeyin uyarısı yaptı. Slovenya, Hırvatistan ve Makedonya'nın ardından Yunanistan'a geçen Tusk, burada Başbakan Aleksis Çipras'la bir araya geldi. Ekonomik gerekçelerle Avrupa'ya ulaşma hayalleri olanlara net dille mesaj verdi.
Meeting here in, in Athens as well as I want to appeal to all potential illegal economic migrants, wherever you are from.
Bütün potansiyel ekonomik göçmenlere nereli olursanız olun sesleniyorum. Avrupa'ya gelmeyin. Kaçakçılara inanmayın. Paranızı ve hayatınızı riske atmayın.
Do not come to Europe. Do not believe the smugglers.
Bunların hepsi boşuna. Yunanistan ve diğer Avrupa ülkeleri artık bir geçiş ülkesi olmayacak.
Do not risk your lives and your money. It is all for nothing.
Ankara'ya da mesaj gönderen Tusk, Türkiye üzerinden Yunanistan'a giden mülteci sayısının azaltılması gerektiğini kaydetti. Son haftalarda Avrupa ülkelerinin sınırlarını kapatması sonucu binlerce kişi Yunanistan ve Makedonya arasında sıkıştı. Burada kurulan çadır kentlerde beklemek zorunda kalanlar yetkililerden yardım bekliyor. Avrupa Komisyonu son olarak Yunanistan başta olmak üzere mülteci krizi yaşayan ülkelere verilmek amacıyla yedi yüz milyon euroluk yardım paketini onayladı.